Çorum'un Osmancık ilçesinden Havdan köyünde oturmakta olan Avni Çolaker. Ee, bahçemizde ülkemizin kadim uygarlıklarına ait ata tohumun, ata tohumlarını yetiştiriyoruz ve benim gibi Türkiye genelinde yirminin üzerinde tahmini bir yirmi yedi tane falan bahçemiz var. Bu işe gönül verip tohum yetiştiren, ata tohumlarını buralarda bir araya getirip yetiştirip çoğalttık. Türkiye genelinde kadim uygarlığımızın her köşesine bu tohumları ücretsiz bir şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz. Bizim amacımız bununla ilgili yani ücretsiz bir vefa vatana, millete ve halkımıza karşı. Toprakta zaten bu tohumlarımız topraklarımızda herkesin özel, e, nasıl söyleyeyim yani ortak malı. Bunlar da her bahçede her yerde buluşsun, çoğalsın istiyoruz. Kibrit tohumlar önce toprağa, sonra tohum kendini, meyvesini, ondan da çocuklarımızı, ilerideki geleceklerimizi zehirliyor. Eğer bizde bir sıkıntı çıkmasa bile bizden sonraki nesillerde muhakkak bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. E bundan sonrası da tabii ki ilaç, hastalık, türlü türlü bağımlılıklar, yani sonu gelmeyen belalarla uğraşıyoruz. Bunun önüne geçmek için Türkiye genelindeki bahçelerimizde ata tohumlarını yetiştirdik. Ülkemizin her köşesine yaymaya, yaymaya çalışıyoruz. Bir tane domates çeşidimiz var. Domateslerimizi e, biz karıştırdık. Tek tek paketlemek biraz zahmetli olduğu için. Belki içinde hani bazı çeşitler nadir çıkabilir. Bu sebepten dolayı hepsini bir araya getirdik. Hani yardımcı olabileceğimiz bir durum varsa da zaten bölgemizde tekrar tohum takası yapabilirler arkadaşlar. Ücretli satmak yasak. Kanunen de yasak. Ama takas yoluyla kendinde olmayan tohumla başkasında bulunan tohumu arkadaşlar kendi arasında takas yapabilir. Bölge seçtik köy olarak. Baltacı Mehmet Paşa Köyü, Yasiyen Köyü, Çampınar Köyü, Kumbaba Köyü, Evlik Köyü. Bu köylerimize de tohumlarımızı bu şekilde paketledik. Muhtarlarımız orada dağıtsın diye kendilerine ulaştırdık birçoğunun. İnşallah gelmeyenlere, gelemeyenlere de bir şekilde ulaştırmaya çalışacağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Bulduk bizim Burhan Ceşi Ertuğrul.
Şöyle takdim edeyim. Evet, on tane tohumumuz var orada.
He. He.
Domates, mısır, biber çeşitleri yazıyor üzerinde. Bunlar ata tohumudur.
Ata tohumu, he.
Evet.
Bizim yiyen e, yazmışmış da illa oradan gidi aldı.
Doğru, beş yüz paket yaptık burada dağıtım için. Yüzer tane köylerimizi ayırdık. Bir yüz tane de buraya için ayırmıştık. Yeterli gelmediği için Rıza Demiral'a ayırdığımız paketler vardı. Onun kolisinin birisini açtık dağıtım için. Yani beş yüzün üzerinde bir dağıtım yaptık şu an için.